Değerli izleyicilerimiz, kıymetli Rehber T V izleyicileri, yeni bir macera, yeni bir programla daha birlikteyiz inşallah. Bu haftaki gezimizde, bu haftaki programımızda Osmaniye ilimiz Düziçi ilçesindeyiz. Düziçi ilçesine yaklaşık otuz beş kilometre mesafede bulunan adeta Osmaniye'nin en son köylerinden bir tanesi diyeceğimiz Yeşildere köyündeyiz efendim. Yeşildere köyünde takım şelaleleri var efendim. Kocakesme şelaleleri de deniyor bunlara. Daha önce de gelmiştik, program yapmıştık buralara. Öyle beğendik, öyle hoşumuza gittik, yine kalabalık bir ekiple yine geldik buraya. İnşallah burada da güzel bir macera, güzel bir etkinlik yapmayı düşünüyoruz. Farklı açılardan sizlere burayı tanıtmaya çalışacağız inşallah. İşte böyle bakın, bakın manzaraya. Böyle güzel manzaralar eşliğinde ilerliyoruz inşallah. Bu görünmekte olan kütükler, burası sürekli geldiğimiz için biliyoruz. Daha önce de görmüştük. Buranın yerel halkı burada bal üretimi yapıyorlar. Doğal bal, şeker katmadan. Böyle ağaçları, kocaman kütükleri gelip burada kesip burada kesiyorlar. İçini görüyorsunuz. E, aletlere vuraraktan içini boşaltıp sonra yakıyorlar içini güzelce. Ondan sonra burada kendileri belirlediği bölgelere o kütükleri bırakıyorlar böyle kocaman kocaman kütükler, içerisi boş. Kara kovan dediğimiz kovan şeklinde. Ve bunun yılın belli mevsimlerinde gelip hiç ilaç vermediklerini, tamamıyla buranın doğal çiçekleriyle doğal beslendiklerini ve buradan topladık balları ticari anlamda sattıklarını, eşe, dosta, tanışlara sattıklarını, ticari anlamda kullandıklarını söylediler. Yani buranın böyle bir güzellikleri var, doğal balları da var buranın, bilginiz olsun. Devam ediyoruz yolumuza.
Bu işaretler de dağcıların, doğacıların kaybolmamak için doğada parkur oluştururuz. Bakir yer buralar. Kimsenin pek gelmediği yer. Sadece dağcılar gelir. Böyle bantlar bağlıyoruz. Bu rotamızın doğru yolda olduğunu. Veyahut da şöyle taşlar görürsünüz. Şöyle üst üste korlar. Böyle bunun gibi işaretler doğru yolda olduğumuzu gösterir. Bunlara da baba diyorlar. Bu yolda devam ediyoruz şimdi yolumuza. Yolun bittiği yer. Ben çeker misin? Böyle zorlu parkurlardan da geçiyoruz. Gideceğimiz yere ulaşmak için tehlikeli bir yerler. Gel.
Değerli izleyicilerimiz, Yeşildere köyünde maceramız tüm sıcaklığı ve tüm serinliğiyle devam ediyor. Hem sıcak hem serin bir ortamda yaşıyoruz. Cırcır böceklerin sesleri efendim, derelerin şarıltısı, küçük pınarların şarıltısı. Bakın şöyle güzel bir manzara var burada. Dereyi görüyorsunuz. Derenin üzerinde merdiven şeklinde bir pınar akıyor burada. O sudan geçeceğiz. Arka tarafında da böyle bir güzellik var, görüyorsunuz. Merdiven şeklinde yapılmış burası kaylar. Hem suyun aşındırması hem de vatandaşların, köylülerin oymasıyla güzel bir yürüyüş parkuru oluşmuş bizler için de. Böyle de güzel çiçekler var, görüyorsunuz. Devam ediyoruz maceramız. Değerli izleyicilerimiz, Yeşildere köyünde maceramız, serüvenimiz devam ediyor. Bu güzel şelale, bu güzel su, dere, pınar, orman. Ne ararsanız efendim hepsi burada. İşte görüyorsunuz. Adeta cennetten bir parça sanki anlatılanlara göre. Ağaçlar, ormanlar, bahçeler, sular, nehirler, akarsular hepsi burada efendim. Yurdumuz, memleketimiz, topraklarımız böyle güzel cennet bir vatan adeta. Devam ediyoruz maceramıza.
Değerli izleyicilerimiz, maceramızı, serüvenimizi bitirdik. Şimdi aracımızın olduğu yerde bostanlara geldik. Abimizin burada bir tekten evi var. Burada bostanı vardı. Hele bir şu bostanı bir kolaçan edeyim. Köylü kardeşlerimiz neler yetiştiriyorlar. Evet, burada bakın. Salatalıklar, fasulye, barbunya görüyorsunuz. Bunlardan bir hayli toplattık. Kırmızı fasulye. İşte bu da yeşil taze fasulye. Şöyle göstereyim. Buralar böyle dolu efendim, görüyorsunuz. Bu da kırmızı fasulye. İçerisi fasulye, bu taraflar dolu. Şurada salatalık vardı. Şöyle bakalım başka neler varmış. Şöyle bir gezelim hele. Şurada kabak, kabakları göstereyim size. Burada kameranın açısını değiştireyim. beş yüz metrekare alan var ama burada bir dönüm bile çıkmaz ama çok sık ve çok güzel bir şekilde dikilmiş sebze ve meyve ağaçları var. İşte görüyorsunuz narları. Yine benim boyumu aşmış, adam boyundan büyük. Fasulye, bamya var. Şu bamyadan da bir tane koparayım. İşte bamya. Bismillah. Taze taze bamya dalında.
Kayboldum. Bu bahçenin içinde, bostanın içinde kayboldum. Bir ucundan girdim, diğer ucundan çıkayım şöyle. Oo, burada neler var? Domates var ama daha olmamış gibi biber ve domates. Bakayım. Şu sıra domates. Bunlar da biber. Domatesleri göremiyorum ama daha halen olmamış sanki. Bakıyorum. Hayır, domates yok. Değerli izleyicilerimiz, bu güzel programımızı, bu güzel bostanlar ve böyle benim boyumu geçmiş mısır bahçesinin içinden bitiriyoruz. Farklı ve eğlenceli, güzel ve bol yüzmeli bir program oldu bizim için. Böylelikle programımızın sonuna geldik. Haftaya bir başka programda inşallah tekrar buluşmak üzere. Allah'a ısmarladık.